Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere herkesin severek ve beğenerek izlediği Emanet dizisinin başrol oyuncuları, yakışıklı oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan ve güzeller güzeli oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun yepyeni görüntüleriyle geldim. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Dizimizin kamera arkası görüntüleri gelmekte devam ediyor. Daha fazla bu tip videoların devamı için kanalıma abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenip yorum yapmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.